Gençlik mi, komedi mi?
Ee, gençlik.
Tarihi mi, günümüz mü?
Tarihi.
Peki aksiyon mu yoksa drama mı?
Aksiyon.
Toz koparan çıktı.
Değil mi? <laughs> Ne, ne büyük tesadüf.
<laughs> Vallahi diyorum, bilerek yapmadım ama. Toz koparan senin dizin çıktı.
Güzel.
Tabii de iyi seyirler diliyoruz Çağ.
Vallahi normal. Teşekkürler, sağ olun.
Gençlik mi, komedi mi?
Komedi.
Aile mi, gençlik mi?
Gençlik.
Arkadaşlık mı, romantik mi?
Romantik.
O zaman Aşkımız Yeter senin tabii dizin. Gidip izlemeni öneriyoruz Tuana.
İzleyeceğim tabii ki de.
İyi seyirler.
Teşekkür ederim.
Gençlik mi, komedi mi?
Komedi ya.
Peki aile mi, gençlik mi?
Ee, gençlik.
Arkadaşlık mı, romantik mi?
Değişir ama romantiklik.
Tamam, Aşkımız Yeter senin tabii dizin. Gidip izlemeni öneriyoruz. İyi seyirler diliyoruz.
Tamam. İzleyeceğim.